Şimdi bugün webinerimizde Navisworks 2018'de animasyon yöntemlerini anlatacağız. Bir dakika şöyle. Evet. Navisworks 2018'de animasyon yöntemlerini anlatacağız. Konularımıza şöyle bir bakalım. Viewpoints ile animasyon. Viewpoint'leri kayıt ederek arka arkaya bir animasyon şeklinde kayıt edebiliyoruz. Record butonu ile yine Animation sekmesinin altında Record butonunu göreceksiniz. Model içerisinde gezdiğimiz yerleri Record butonuyla kayıt edebiliyoruz. Animator penceresinde yer alan komutlarla herhangi bir nesneye örneğin rotasyonel olarak veya bir hareket vererek animasyon oluşturabiliyoruz. Ve bu animasyonları AVI formatında dışarıya video olarak ihraç edebiliyoruz. Şimdi viewpointlerle animasyonu şöyle açıklayabiliriz. Öncelikle Save Viewpoints komutuyla sakladığınız bu görünümleri seçin ve sağ tıklayıp Add Animation komutuyla bunları bu bölüme sağ tıklayıp bir Add Animation komutuyla animasyon ekleyebiliyoruz. Burada gördüğünüz bu viewpointlerin altıgenlerinden tutarak animasyonun içerisine sürükleyebiliyorsunuz. Şimdi yine burada gördüğünüz gibi Record butonuna basarak model içerisinde gezindiğiniz yerleri kayıt edebiliyorsunuz. Burada Viewpoints, Navigate ve Linear Speed'den hızınızı ayarlayabilirsiniz. Dolayısıyla tabi videonun da hızını ayarlamış oluyorsunuz. Burada biraz da Animator üzerine konuşalım. Yani üçüncü animasyon tipimiz olan Animator'daki butonlarla nasıl bir animasyon hazırlayacağız, onun üzerine konuşalım. Bakın burada üç penceremiz var. Birinci pencerede animasyon ağacı bölümünü görüyorsunuz. Burada artı butonuyla yeni bir sahne ekleyebilir. Buna bir kamera tanımlayabilirsiniz.
Burada tabii yine animasyon setleri oluşturulabilir veya kesit setleri oluşturulabilir. İkinci bölümde ise zaman çizelgesi bulunuyor. Bu zaman çizelgesinde de animasyonda, daha doğrusu nesnelere bir hareket verirken hangi saniyeler arasında hangi hareketi yapmasını bu bölümde belirliyoruz. Üçüncü bölümde ise animasyon araç çubuğumuz var. Burada bakın ilk gördüğünüz Translate Animation Set ve genelde bir nesneyi hareket ettirmek için bunu kullanırız. Hemen yanında döndürmek için bir butonumuz var. Bunları birazdan daha detaylı olarak inceleyeceğiz. Şimdi animasyon ağacını biraz daha detaylı incelersek bu bölüm tüm sahneleri listeler. Yani birden fazla sahne olabilir burada. Bu sahnenin bileşenleri neler olabilir? Animasyon setleri, kameralar olabilir. Yani burada sahnenin üzerine sağ tıklayıp Add Camera diyebilirsiniz. Yani bir kamera eklenebilir. Kesit düzlemlerinde görüntü setlerini içerir. Burada herhangi bir mesela kapı animasyon setini seçtiğinizde ekranda da kapı seçilmiş olacaktır. Yani sahne görünümünde de vurgulanacaktır. Şimdi animasyon aracında zaman çizelgesi diyelim. Animator'ın içerisinde zaman çizelgesi. Bu zaman çizelgesi saniye bazında gösteriliyor. Animasyonları zaman çizelgesinde birleştirebiliyoruz. Tabii animasyon hareketine belirlenen zamanlar içerisinde görsellik katabiliyoruz. Burada zaten hani siyah şekilde gösterilen kare simgelerle belirli saniyeler arasında nesnelere hareket kazandırabiliyoruz. Bakın Animator araç çubuğunda ise animasyonları düzenlemek ve oynatmak için kullandığımız butonlar yer alıyor. Burada sırayla işte animasyon setini çevirme, döndürme, ölçek butonu, renk, şeffaflık ve yakalama butonları bulunuyor. Hemen sağda gördüğünüz görselin en altında ise kayıttan yürütme kontrollerini yapabilirsiniz. Yani oynatabilirsiniz, başa alabilirsiniz bu işlemleri. Bu sağ bölümde gördüğünüz en alt şekilde yapabiliyoruz. Animasyonun ihraç edilmesi bölümü iki şekilde olabiliyor. Ya Animator sekmesinde Export Animation'la veya Output sekmesinde Animation butonuna basarak AVI formatında bir video ihraç edebiliyoruz.
Şimdi isterseniz bir örnek model üzerinde bu bahsettiğimiz kavramları beraber uygulamalı olarak yapalım. Evet. Şimdi öncelikle Viewpoint animasyonu nasıl yapılıyor ondan bahsedeceğim. Hemen Viewpoint sekmesinde Save Viewpoint seçeneğiyle önce bir viewpoint oluşturalım. Daha sonra bakın şu bölüme geldim. Tekrar bir viewpoint oluşturdum. Bakın buradan sonra biraz daha dönme hareketi olduğu için viewpointlerimi sıklaştıracağım. Bir miktar daha. Evet. Biraz daha ileride bir viewpoint daha oluşturalım. Daha sonra slaytlardan da hatırlayacağınız gibi burada sağ tıklıyorum ve Add Animation komutunu burada kullanıyorum. Animasyona herhangi bir isim verebilirsiniz. Mesela Viewpoint Animation diyelim buna. Bakın simgelerinden ilkine tıkladım. Shift ile en son seçeneği seçerek Viewpoint Animation içerisine bırakıyorum. Şimdi bu animasyonu hemen inceleyelim. Bakın play butonuna bastığım zaman bu animasyonu oluşturmuş oldum. Şimdi tekrar başladığımız noktaya geri dönelim. Burada dikkat edin, Animation sekmesi var. Bu sekmedeki Record butonunu kullanarak da bu animasyonu kayıt edebiliriz. Bakın şu anda model içerisinde geziniyorum ve program bunu aynı zamanda kayıt ediyor. Hemen Stop butonuna bastım ve bu animasyon oluşturulmuş oldu. Buna da Record dedim. Hemen Record'la, bakın Record seçiliyken Animation'da Play butonuna bastım. Hatırlarsanız en başta biraz beklemiştim ben de. Bakın birazdan animasyonun başladığını göreceksiniz.
Evet. Şimdi bir diğer animasyon da Animator penceresini kullanarak yaptığımız animasyon. Burada çok çeşitli animasyonlar yapılabilir. Otomatik kapının açılıp kapanması veya bir vincin hareketi, bir şantiye içerisindeki bir kamyonun hareketi gibi birçok hareketi bir animasyona çevirebiliriz. Mesela Animator'ı açalım. Burada kapı açısal olarak dönsün. Avatar tam önüne geldiğinde kapı açılsın. Bunu istiyorum aslında. Artı butonuna basarak Add Scene, yani bir sahne ekliyorum. Hemen şöyle tekrar animasyon görünümüne geri dönelim. Bu sahnenin ismi kapının açılması olsun. Evet. Şimdi sağ tıklayıp Add Camera, Blank Camera seçeneğini seçtim. Evet. Daha sonra hemen Select butonuna basarak seçim moduna geçiyorum. Seçim moduna geçtim. Dikkat edin, kapının çerçevesini seçmedim. Sadece iç bölümünü burada seçiyorum. Bunun için Selection Resolution'ı geometri olarak değiştirebilirsiniz. Daha sonra kapıyı seçtikten sonra sahnenin üzerine sağ tıklayarak Add Animation Set from Current Selection, yani şu an seçtiğim nesneyi animasyon seti olarak ekle diyorum. Evet. Dolayısıyla buna da mesela kapı diyebiliriz. Şöyle tekrar animasyon görünümüne geçelim. Evet. Şimdi bakın kamerayı tabi Add Camera'yı muhtemelen bu görünümde eklediğimiz için burada sürekli değiştirmek durumunda kaldım. Öncelikle ilk başlangıç noktasını Capture Keyframe butonuna basıyorum. Daha sonra 10. saniyede kapının önünde olacağım. Dolayısıyla önce zamanı ayarladım. Daha sonra bakın tam kapının önüne avatarla bu şekilde geldim ve tekrar Capture Keyframe dedim.
Bakın bu animasyona bir bakarsak aslında nedir? Avatarın kapıya kadar gelişi gibi düşünebiliriz. Biz bu görünümün üzerine kapının açılma olayını yapıştıracağız. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi bakın kapıdayken 6. saniye geldim ve Enter butonuna bastım. Şimdi ilk durumda tekrar Capture Keyframe diyorum. Kapı kapalı. Ne olacak? Tabii bu kapı açılacak. Bunun için ikinci seçeneği seçiyorum. Bakın Rotate Animation Set. Rotate Animation Set seçeneğini seçtim. Kapının menteşelerinin sağ tarafta olduğunu farz ediyorum ve bakın bu dönme merkezini sağa doğru taşıyorum. Bu arada süreyi de 10 saniyeye ayarlayalım. 10 saniye sonunda, şöyle 10 saniye enter dediğimiz zaman 10 saniye sonunda şöyle köşeye doğru tekrar taşıyalım bunu. Evet. 10 saniye sonunda kapı açılmış olsun. Ve tekrar Capture Keyframe butonuna basıyorum. Bakın animasyonun başına geldim. Tekrar play butonuyla yürütüyorum. Dikkat edin, 6. saniyeden sonra 10. saniyeye kadar kapı açılmaya başlayacak. Bu şekilde vinçlere, kamyonlara, işte onları hareket ettirebilirsiniz, döndürebilirsiniz. Büyüme, küçülme, büyüme, küçülme, renklerinin değişimi, şeffaflık gibi birçok özellik eklenebiliyor. Şimdi bunu nasıl kayıt edebiliyoruz? Hemen Export Animation seçeneği var. Export Animation. Export Animation'a tıkladığınız zaman karşınıza bazı ayarlar gelecek. Burada eğer Animator içerisinde çalıştıysanız Current Animator Scene seçeneğini seçin. Render olarak Viewport Render'ı seçiyorum. Bakın Viewport seçtim. Burada dikkat edin, JPEG yapmayın. Bazen arkadaşlar karıştırıyorlar. Windows AVI seçmezseniz, yanlışlıkla JPEG seçerseniz ekranda yüzlerce fotoğraf görebilirsiniz. Dolayısıyla Windows AVI seçtiğinizden emin olun.
Burada videonun çözünürlüğünü ayarlıyoruz width ve height bölümüyle. Options'ta da bakın FPS yazan frame per second, yani saniyedeki kare sayısı. Anti-aliasing ile özellikle nesnelerin kenarlarında daha pürüzsüz bir görünüm sağlayabilirsiniz. Yalnız buradaki 2x, 4x ve 8x seçeneklerini arttırdığınız zaman tabi video kalitesi iyileşecektir ama bir miktarda süre uzayacaktır. Yani atıyorum 4x yaptığınız zaman süre 4 katına kadar uzayabilir. Biz 2x yapalım. OK dedim ve masa üstünde bunu kaydet butonuyla kaydediyorum. Videomuzun dışarı ihracı yapılıyor. Evet. Şimdi şöyle gösterelim tekrar. Tabii ben burada biraz da kaliteyi düşük tuttum. Biraz daha hızlı olması adına. Siz evde daha iyi kalitede videolar elde edebilirsiniz. Evet. Bir diğer yöntemde ne dedik? Output'tan da alınabilir. Output'tan da Animation seçeneğini seçerek aynı pencereye ulaşabiliyoruz. Yine OK butonuna bastığımız zaman istediğimiz klasöre kaydedebiliyoruz.